Burası Tarım Kredi Kooperatifi. Çok eskilere dayanıyor. Yani ben 55'ten beri bu kooperatifin burada olduğunu biliyorum. Çevre köyler, ziraatçiler, tarımla uğraşanlar bu kooperatiften alışveriş yapar.
Özledin mi Selahattin? Köpeğini özledin mi?
Özledim. Çekeyim mi seni de?
He?
Seni de alayım.
Al.
İyi. Nasılsın, iyi misin Ladiki?
İyiyim Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Ha?
Sen iyi misin?
Ben de iyiyim.
Ne var ne yok?
Güzellik, yaramaz bir şey yok.
Hanımın nerede, geldi mi?
O gelmedi. Ben yalnız geldim. Rahatsız gelmedi.
İşte. Bizimkiler diyor ki, gel hele anne gel, bir adam der şey çekin diyor. Gelinle kız. Ben de baktım bunlar bu dedim şey ya. Destanın kocasıydım ben. Hüsnü değil ya.
Bırak anne, elma vereyim.
Selahattin.
Sağ olun.
Çek lan çek.
Çekiyor mu?
Çek, iyi çek. Çek.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Selamünaleyküm, merhaba. İyiyim, sen de iyi misin?
Sağ ol. Ben de iyiyim.
Ne yandan gelin?
Buralardaydım. İşte şey çekiyorum. Şu.
Niye akşam gelmedin?
Vallahi zamanım yok. Başka bir gün gel.
Akşam gel oturalım dedim sana. Ben inekten akşam geç zaman geldim.
Ya nerede? Talibin oradaydım. Talibin balkonunda oturduk, oturduk.
Gezelim.
Bu bina Osmanlı zamanında yapılmış. Nahiye olarak karakol varmış. Karakol şurada oturuyormuş. Şu odada. Esirlere yaptırılmış. 1910, 15, 18 filan civarında babam rahmetli filan anlatırdı. Esirlere yaptırılmış. Esirlerin içinde ustalar seçilmiş. Ameleler ve esirler konak olarak yapılmış. Hale ayakta duruyor. Çok eski tarihi bina. Bir asırlık. Eski yazıyla yazılı ama Okuyabilsek. Okuyamayız. Ankara'dan filan çok gelip fotoğrafını çekiyorlarmış. Tarihi bina olduğu için. Bu odada 1940'larda yapılmış. Çok eski.
Sonra Hüyük bak. Ha.
Ha, evet.
Hüyük Çatalçeşme, Abduşah, Çalıklar o karşıda. Şu gördüğün Hacı İsmail'in depeleri daha. Arkasında Agacören var, Panlı. Taşkale ora bak. Daha Taşkale.
Evet.
Ha. Gördüğün şu ileride yeşilli yer bizim Hosraf'ın Alışar dediği mevki.
Ha, öyle mi?
Ha, Alışar dediği mevki yani. Buraları biliyorum zaten. O hayvanları da alıyor mu?
Alır ya. Taşkale.
Harlağı da çek ha, bu yanı da harlak.